Merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz Yusuf Erdin, Diyarbakır'dan. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Öncelikle bu videoyu kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ne kadar süre oldu saç ekim işleminiz?
Yani yaklaşık on beş ay falan etti.
on beş ay oldu. Kaç greft ekilmişti?
beş bin sekiz yüz.
beş bin sekiz yüz greft. Saç ekimine nasıl ihtiyaç duydunuz Yusuf Bey? Nasıl karar verdiniz?
Ya ailede genetik olan bir şeydi. Saç dökülmesi çok fazla dökülmüştü. Hani artık ekim zamanı gelmişti.
Bizleri tanıma süreciniz nasıl oldu? Nereden duydunuz?
Ya sizleri tanıma, hani ben İstanbul'a gittim daha doğrusu saç ekimi için. Doktor arkadaşım oradaydı. Yani oraya saç ekimine gittim. Onlar burayı tavsiye etti. E bir de sosyal medyada bir iki hastanızla görüşmüştük. Hani onun üzerine geldim ama iyi ki gelmişim.
Peki bizleri tercih etme nedenlerinizin en önemli unsurları neler?
Dediğim gibi saçta çizgi çıkmıyor. Bir de hani ekim sonrası rahatlığı vardı bende. Bilmiyorum, bir görüştüğümüz insanlar da hani Allah razı olsun yardımcı oldular. Fikir verdiler. Hani iyiydi yani.
Yusuf Bey peki ekim esnasında ve ekim sonrasındaki tecrübelerinizi bizimle paylaşır mısınız? Ağrınız oldu mu, olmadı mı?
Ya ekimden önce hani çok korku vardı. Acaba ekimde ağrıyor mu, ağrımıyor mu diye çoğu insan diyordu ağrıyor. Ama ben ektikten sonra hiç ne bir ağrı ne bir sızı hissettim. Yani çok rahattım.
Donör bölgenizde alınan bölgede herhangi bir iz var mı?
Yok, hiç iz yok. Yani aile yakınlarım hariç kimse saçımın ekim olduğunu bile anlayamıyor.
Saç çizginizi nasıl buluyorsunuz veya tepkiler nasıl?
Çok güzel. Allah izin verirse kardeşimle abim de gelecek ekime.
Onları da inşallah buradan mutlu bir şekilde göndereceğiz.
Yani inşallah.
Peki çevrenizin tepkisi nasıl oldu? Değişiminize nasıl?
Ya çevre dediğim gibi yakın çevrem saçımı bildiği için, eski halini de bildiği için şaşırdılar. Bu kadar onlar da beklemiyordu. Tanımayanlar zaten ekim olduğunu anlamıyor. Otomatikman ben ekim olduğunu söylediğim zaman da nerede yaptın? Acı var mıydı? Onları soruyor. Zaten biz de fikir veriyoruz. Tavsiye ediyoruz.
Son olarak Yusuf Bey, saç ekimi yaptırmak isteyen danışanlarımıza tecrübelerinize dayanarak neler söylemek istersiniz?
Yani hiç şüphe duymadan direkt burayı tavsiye ediyorum onlara.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.